Herkese selam arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar bugün buradaki gö- önümüzde gördüğünüz tahtalarla kule yapacağız. Ve diğer tahtalarımız da burada bulunuyor. Göstereyim şu şekilde. Ee, arkadaşlar bu tahtalarla upuzun kule yapacağız. Şimdi sözü e, İklima'ya veriyorum.
Ee, arkadaşlar şimdi ben size grupları söyleyeceğim. Sude ablam e, babamla bir grup. Ben Ramazan amcamla bir grup. Enes abimse Murat amcamla bir grup. Şimdi sözü Enes abime veriyorum.
Arkadaşlar ben ise ödülü tanıtacağım. Ödülümüzün ödülümü kazanan bu ödülü alacak. Adı Fresh Fresh ee, gibi bir şey, evet ben unuttum.
Gibi bir şeydi.
Bu ödülü kazandık. Şimdi videomuza başlıyoruz.
Lam.
En yükseğe çıkan kazansın. Tamam mı? En yüksek yapan
Tamam.
Tamam.
kazanıyor.
İyi olan kazansın yani.
Tamam.
Başlayalım hadi bakalım. Sude önce sen bırak bir tane.
Enes bol şans, tamam mı? Çak. Umarım biz alırız.
Evet, ben de üstüne bırakıyorum.
Alır mıyız sence?
Alırız.
Heyecana gerek yok, tamam mı?
Tamam, bir birer birer gidiyorsunuz.
Relax.
Tamam bırak.
Bir sen bir o.
Bize
Bak bir
Tamam.
baş.
hayır hayır dur dur.
Bize başlayalım.
Dur sırasıyla bak.
Dikkatli gidelim.
Bir sen bir ben, tamam mı?
Bir koy. Bak
Tamam.
Bu arada üç
şöyle şöyle.
Şimdi sen koy.
şansımız var.
Evet.
Şimdi ben koydum.
Şimdi
Sıra bende.
Koydum.
Sen koy, tamam.
Evet. Sıra sende Sude.
Sakin olalım.
Tutmak yok.
bak, tutmak her türlü yapabiliyorsun.
Evet, tutabilirsin, tutabilirsin.
Bir dakika.
Evet, sıra bende.
Tamam.
Şu anda biz mi önde gidiyoruz?
Yok biz.
Eşitiz.
Yavaş yavaş.
Benim boyuma geldi.
Dur, alttakini düzeltelim.
Yavaş.
Alttakini.
Hadi İklima bizim korumamız gerekiyor. Evet.
Birinci düşürdü.
Hemen hemen devam ediyoruz süre süresi
Kaybettiniz.
Ha, yok abi yıkıldı ya Hayri.
içinde.
Yok yok, zaman zaman olarak.
Öyle mi? Elendik biz. Tüh.
Hayır.
Elendik.
En önde.
Tamam, üç şansımız var. Birinci şansımızı değerlendiremedik şimdi.
Biz çok öndeyiz.
Evet.
Evet İklima,
Bütün
Tutma tutma tutmadan koy.
İklima, İklima'ya var.
Düşürüyor, düşürüyor, düşürdü, düşürdü.
İklima.
Evet, onlara doğru. Tamam, bu turun birincisi e, Ramazan ve İklima.
Evet. Çak bakalım.
Evet.
Evet çok güzel.
Şimdi ikinci tura geçiyoruz.
Evet tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu bölümümüzde ise arkadaşlar altmış saniye içerisinde en yüksek kuleyi diken kişi kazanıyor ya da ekip kazanıyor. O zaman başlayalım mı?
Süreyi başlatıyorum ben o zaman.
Başlatın abi.
Tamam, yıkılan bir daha yapabiliyor değil mi?
Tabii yine yapabilir.
Evet.
Bir dakika içerisinde kuleyi ayakta dikebilen kazanıyor.
Tamam, o zaman süreyi bir, iki, üç, başla.
Sakin sakin ol. Bir, bir sen bir ben. Bekle.
Koydum. Ramazan amca bütün beni kazandı.
Altyapı önemli. Çok sağlam.
Evet.
Çok dengeli.
Benim elim titriyor.
Heyecanlandın mı? Hadi bak, turda almamız gerekiyor.
Bunlar düşüyor.
Biz şu anda en önde gidiyoruz.
Sakin ol. Dur dur dur. Dur. Sakin.
Onlar yapmasa yapar. Bir daha, bir daha yapabilirsiniz.
Tekrar, tekrar, tekrar. Tekrar başla hadi hadi hadi. Sen korkma. Strateji. Sırasıyla.
Süre altı. Bitti.
Eşitiz.
Ya.
Aa.
Kim önde?
Kaç tane var Murat?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Yok daha fazla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Sekiz.
Bizde de sekiz.
bir, iki, üç,
Sizin de.
Bir, iki, üç, beş, beş bir
dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Beraber.
tane.
Berabereyiz.
Ulan yarışalım abi, biraz uzatalım mı?
Evet biz yarışalım.
Dur, uzatıyoruz evet.
Şimdi bunu evet.
Biz elendik o zaman.
Tamam biz ikimiz uzatıyoruz.
Tamam, ben birer tane bırakıyorum.
Tamam bir ben bir siz ikiniz de siz buyurun.
Tamam, siz devam edin.
Bir dakika.
İnşallah kaybedersiniz. Hadi.
Abim düşürürse.
Hadi hadi hadi.
Tamam.
Heyecan düşecek düşecek düşecek.
Tamam.
Düşecek.
Evet sen değil.
Onlar düşürecek.
Hadi Murat amca yaparsın. Hadi inşallah düşmez.
Ee,
Hadi.
Evet, çak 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 çak, bravo.
Hayır ya.
evet. E, tebrik ediyorum abi.
Teşekkürler. Bu turunda galibi biz olduk.
Of ya.
Evet.
Diğer turda görüşürüz o zaman. Evet şimdi durumlar. E, Mehmet ve Sude bir, Ramazan ve İklima bir, e, Murat ve Enes daha sıfır. Eğer bu turda, bu yapacağımız turda Murat alırsa maç uzar.
Evet. Sayın.
Eğer e, Murat dışında Ramazan ve İklima, Mehmet ya da Sude ekibinden hangisi alırsa o birinci olur. Yalnız burada süremiz bu sefer iki buçuk dakika ve e, şey şartı yok. Birer tane koymayacağız.
Evet.
İsteyen istediği kadar temelinde üçü dörtü de koyabilir.
Serbest.
Ama önemli olan kaçlı yaparsa yap en yüksek yapmak. Yıkılırsa bir daha yapabilirsiniz. O zaman başlatıyorum süreyi.
O süre zarfında tabii.
Süre zarfında iki buçuk dakika süre zarfında bir, iki, üç, başla.
Evet. Tamam. Tamam. Bak böyle.
Nasıl yapalım süreyi biz?
Neyse.
Tekli fazla şey olur.
Öyle olmaz ama.
Mesela
Evet.
Onlar yan yana yapacak.
Mümkün olur.
Ben böyle dengeli olacak.
Biraz engelli.
Sonra bırakalım, onlar zaten düşürüyor.
Ama onlara baksana, onlar ne yapıyorlar?
Evet. Şuraya dörtlü koyalım.
Onları aynen.
Bir dakika.
Fazla şey olur, risk olur.
Evet.
Çok da şeyimiz var, yüksek yap, daha yüksek yapabiliriz.
Ama tamam mı?
Şöyle tamam o zaman.
Şöyle mi yapsak, dörtlü mü yapsak acaba?
Evet.
İkili ikili yapalım o zaman. Çok böyle.
Hayır hayır, karar verelim.
Böyle nasıl? O da herkes başka.
Öyle de olur, evet, bravo. Bu fikir daha güzel, bravo. Alalım buraya.
Tamam.
Dengeli, dengeli ama dengeli bir saniye.
Yapabiliriz. Temeller sağlam.
Kaldı da buradan biraz yaklaştıracağız.
Şimdi tam orta bak, dengeli olsun ki yıkılmasın.
Şuraya.
Tam ortalayalım, tamam.
Ay düşecek gibi duruyor.
Ondan iki yakılırsa.
İktibacım yavaş.
Masaya dokunmayalım.
Kızım zaten onlar kısa, sabit olmuyor.
Şahane.
Hayır, dur dur dur.
Şimdi düşecek.
Hayır, oraya yapma. O zaten tutmuyor. Tutsa zaten devrilir o. Bize uğraştırır durmaz.
Öttü.
Dur dur dur.
Düşecek düşecek. Bırakın. Sallanıyor.
Yapma öyle misin?
Arkadaşlar şu an
Evet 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 evet. Bırakın. Bırakın tamam.
bırakın bırakın.
Bırakıyorum.
Tamam bırakın. <laughs> Bravo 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 bravo
Oley, biz kazandık.
Neydi böyle ya?
bravo bravo.
Ya.
Niye yaptın İklima, yıktın bizimkini?
Olsun.
Lütfen
Hayır, o kendisi.
Tamam.
lütfen lütfen. Evet, tebrik ederim onları. Tebrik ederim.
Evet, tebrik ederim.
Biz tebrik ediyoruz.
Tebrik ederim canım.
Tebrikler.
Tebrik ediyoruz.
Çok güzel oynadınız.
Tebrikler.
Tebrik ederim.
Tebrikler İklima Hanım. İklima Hanım tebrikler.
Ama şimdi bitti mi?
Tebrik ederim.
İkma tebrikler.
Şey,
Tebrik ederim.
Tebrikler.
Tebrik ederim.
video bitti mi?
Hayır, daha bitmedi.
Sonra bir tur daha yapacağız.
Tamam.
Ödülümüzü alalım mı biz? Oh, bu da ne
Tamam.
İyi oynadım.
güzel. Fresh Press'ten.
Kupayı aldılar.
Bunu ben...
Fresh Press değil mi? Fresh Press miydi?
Evet, French press.
Tebrik ediyorum.
Hadi bakalım. Hayırlı olsun bize.
Tebrik ediyorum.
Hayırlı olsun bize.
Evet.
Kazanan biz olduk.
Evet, şampiyonu bir alkışlayalım.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Şampiyonları.
<laughs> Güzel oldu, evet.
Ödül ne işe yarıyor?
Ödülümüz çay için.
<laughs>
<laughs>
Çaylar sizden o zaman.
Meyve çayı.
Evet, çaylar bizden o zaman.
Tamam.
Evet, teşekkür ederiz.
Çok güzel gidiyor.